Biliyor musun? Seninle bir kez olsun top oynamadık. Uçurtma uçurmadık. Kuş beslemedik. Biz seninle bayram namazı bile kılmadık. Aynı cümleye koyamadık noktalarımızı. Ayrı yönlere baktık hep. Biliyor musun? Biz, biz hiç sarılmadık birbirimize. Nasıl kokuyorsun bilmiyorum bile. Sen, sen benim babamsın. Yaşarken öldürdüğüm ve hiç pişman olmadığım. Biliyor musun? Benim babam öldü. Ben de, ben de öldürdüğüm babamla öldüm.
Ne oldu oğlum?
Gel ana gel.
Ne dedi doktor?
Anne yok, baba yok. Abbas altında var. Anladın mı? Ağlama lan, ağlama. He?
Ne oldu doktor?
Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun, Allah sabır versin.
Ee, nasıl gidiyor bakalım?
İyi.
Doktor bize iki sağlam çay ver.
Tamam aga.
Nasıl, evden memnun musun?
Nesinden memnun olacağım amca? Bomboş ev zaten.
Evladım istiyorsan burada kalabilirsin.
Yok yok ev iyi, sağ ol. Abimlerden haber var mı ya?
Selam Nazım amca. Nasılsın?
Sağ ol kızım, hoş geldin. Erkencisin. Geç.
Vallahi işimiz bitti. Erkenden biz de e, sizi ziyarete gidelim dedik.
İyi yaptınız. Sen nasılsın Şebnem?
İyi, teşekkür ederim, sağ olun.
Misafirim Bekir. Sıraç'ın kardeşi.
Ha öyle mi? Bekir memnun oldum. Pelin ben de.
Ben de şu salağı falan alayım da akraba oluruz belki.
Şebnem.
Doktor, çaylar dört oldu.
Bekir bu da Şebnem.
Merhaba.
Merhaba.
İnsan çok sevdiği birini kaybedeceğini unutuyor bazen.
Evet.
Bunu düşünmeden yaşıyoruz. Oysa ölüm var.
Taziyeye gidecek misin?
Berat'ın yanında olacağız elbet. Deniz, Abbas öldü. Hayat kurtuldu. Annemle babamın durumu ne olacak?
Bir dakika, sen davadan vazgeçmek mi istiyorsun? Eğer mahkemeye çıkmadan davayı çekebilirsek benim savcıyla konuşmam lazım.
Konuş bakalım ya.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله.
Sayın Savcım, Abbas Altındağ'ın ölümüyle dava hükümsüz kaldı. İsmail Bakırcı ve Kudret Bakırcı ile ilgili tasarrufunuz ne yönde olacak?
Şu halde dava Hayat Bakırcı'nın annesiyle babası üstünden devam edecek.
Davalının ölümü suç unsurunu ortadan kaldırmaz mı Sayın Savcım? Müvekkillerim Siraç Bakırcı ve Berat Altındağ olanlardan çok yıprandılar. Yani onların şikayetlerini geri çekmeleri durumunda takdir edersiniz ki çok mağdurlar.
Bu tek taraflı bir suç değil avukat bey. Hayat Bakırcı'nın annesiyle babası da en az Abbas Altındağ kadar suçlular.
Evet, haklısınız. Suçlular. Tamam, anne baba hüküm giysin. Ama sonra ne olacak? O evde okula giden kızlar var. Yaşlı bir adam var. Ergenlik çağındaki iki tane çocuk başıboş, işsiz güçsüz ortada kalacak. O evdeki herkes adamın akşam getireceği üç kuruşa bakıyor Sayın Savcım. Üstelik Abbas Altındağ'ın bölgede ne kadar büyük söz sahibi olduğunu siz de biliyorsunuz. Belli ki bu kararı verirken baskı altındaydılar. Ki baskı altında verdikleri bu kararın faturasını sadece anne baba ödemeyecek. Bunun faturasını bütün aileye kesmiş olacağız. Tabii ki takdir sizin. Ama ben size kararınızı vermeden önce şunu hatırlatmak istiyorum ki... sizin şimdi burada vereceğiniz karardan sonra ya bu aile beraberce yola devam edecek aldıkları dersle ya da her biri başka bir tarafa savrulacak, kendi cehennemlerini yaşayacak.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Ay Vakkas daraldım. Yemin ediyorum daraldım. Hayır bu kadar kadın oturmuşlar oraya kendilerini dövmeler filan. Ağla ağla ağla. Bir insan nereye kadar ağlayabilir ki?
Baba belgesel gibi vallahi. Hoca efendi, kemerler, ağlamalar. Ambiyans süper ha.
Hayır yani senin kardeşin senin için çok zor tamam da... Biraz daha kalırsak ben de öleceğim Vakkas.
Biraz daha sabret Türkan. Ee, ya eskisi gibi kırk gün yas tutmamız gerekseydi?
Kırk gün neyin yasını tutacağım ben? Aa! Almış küçücük kızı dayanamadı gitti. Ne yası? Hah, küçük gelin nerede? Yok piyasada. Berat Bey de yok.
Bak Türkan, hadi yerimize oturalım. Ayıp oluyor, ayıp. Tamam mı? Hadi.
Hayat, kızım benim, yavrum. Abla. Hoş gelmişsin kızım, hoş gelmişsin. İyi misin kızım, iyi misin? Çok korktum kızım, çok korktum.
İyiyim anacığım. Lavin, nasılsın?
İyiyim ablacığım.
Gel, gel otur kızım şöyle, geç. Geç kızım. Ah, ah çileli kızım benim. Bu yaşta neler geldi başına. Ölümü bile gördün. Ne de olsa kocandı. Çok korktun mu kızım?
Çok korktum ana. Gözleri aklımdan hiç çıkmıyor.
Geçti artık kızım. Geçti hepsi. Bak bizimlesin. Evindesin.
Abla, sen artık bizim evde mi kalacaksın?
Tabii burada kalacak. Başka nerede kalacak ki?
Babam.
Ne demek baban? Bir şey demez artık o da. Hadi ben sana bir şeyler hazırlayayım, açsındır.
Yok ana, bir şey yemeyeceğim.
Olmaz öyle şey, olur mu? Bak rengin solmuş.
Oo Hayat Hanım, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk Şirin.
Ben sana dememiş miydim? Bak bu moruklar ölür, her şey sana kalır. Bak bir tanesi öldü, öteki de öldü mü oh dünya senin.
Hayat kız. Senin haberin var mı? Kerem hastanede ölüyor. Bıçaklandı. Sen de amma şanslısın ha. Senin adını kıran getiren koymak lazım. Vallahi bak. Sana böyle dokunan yanıyor, dokunan yanıyor. Bir tanesini iki günde öldürdün. Öteki de hastane diplerinde can çekişiyor. Oh! Anam desem polis nedir bilmez. Senin yüzünden karakol köşelerinde kadıncağız. Oh vallahi ya. Keyif senin keyfin.
Doktor bey, inşallah daha iyidir.
Arkadaşlar, hastanın iç kanaması var. Hayati tehlikesi devam ediyor. Şu anda yapacak başka bir şeyimiz yok.
Perişan ettiler bizi. Üstelik oğlanın ciğerini delik deşik ettiler. Ee, onlar gelsin, sen burada otur Emin. Hiç bana öyle bakma. Bak, kaç gün oldu hala bulamadın o iti.
Emin abi, daha taş bırakmadık. Bekir yok. Ne yapalım abi? Emrin nedir?
Dükkana baktınız mı?
Baktık abi. Ne dükkanda ne de evinde yok.
Kaçırdılar bunları herhalde abi. Sakladılar.
Toprağa can veren Allah'ım. Ne vardı? Biraz da bize bak vereydi. Şu halimize bak. Her birimiz bir parça. Malik. Oğlum Bekir nerede kaç gündür ha? Aben nerede?
Ya dede, ben sana söylemedim mi? Sıraç abim onu önden İstanbul'a gönderdi diye.
Bana Sirac'ın bahsini etme. Anasını karakola veren o itin evinden içeri girmem. Ceddinden haberi yok herifin. Siz de hiç havas etmeyin gideriz diye. Çağır Bekir'i gelsin.
Savcılıktan serbest bırakılmanızla ilgili emir geldi. Siraç Bakırcı ve Berat Altındağ şikayetlerini geri almışlar. Savcılık da inisiyatif kullanarak sizi serbest bırakılmanız için talimat verdi. Umarım bundan dersinizi çıkarırsınız. Gidebilirsiniz.
Sağ olun. Sağ olun. Hadi.
Asıl dava şimdi başlıyor Zeliha. Ne yapacağız bilmiyorum. Deniz seninle de hiç ilgilenemedik, kusura bakma.
Olur mu ya?
Ne yapacaksın? Hemen mi gideceksin?
Ee, İstanbul'da davalarım var. Bileti de aldım.
Kusura bakma Deniz, seni de çok yorduk.
Ne yorulması Zeliha? Ben şimdiye kadar buralara hep başka türlü bakmışım. Benim için de çok iyi oldu. Lütfen kendinizi kötü hissetmeyin, tamam mı? Her şey yoluna girecek.
İnşallah, sağ ol.
İstanbul'da zaten görüşürüz. Siraç benim için Berat'a selam söyle, tamam mı?
Tamam, söylerim.
Kırlangıçların ömrü altı aymış biliyor musun?
Yok bilmiyorum. Sana kim anlattı bunları?
Dedem anlattı.
Peki bizim damdaki kırlangıçların yuvaları niye boş?
Havalar soğuk olmadan önce çok uzaklara sıcak ülkelere gitmeleri gerekiyormuş abla.
Ne zaman döneceklermiş peki?
Yavruları ile gittikleri uzak yerden sadece yavruları geri gelebiliyormuş.
Niye?
Dedim ya, altı ay ömürleri varmış. Giden anaları babaları bir daha geri gelmiyormuş. Yani seneye onların yavruları gelecek bu eve.
Ee, zenginsin artık amcaoğlum. Bütün miras senin. Söylesene. Nasıl bir duygu? Hı? Oğlum üzülmediğini biliyorum. Bırak numara yapmayı. Fena mı? Sürünmekten kurtulacaksın işte. Zenginsin oğlum, zengin. Bayağı zengin.
Yusuf biliyor musun? Ben ne kadar sürünsem de senin kadar zavallı olamam. Senin varlığınla benim yokluğumu yan yana koy. Kesin senden zengin çıkarım.
Berat, Yusuf, gelin hele. Başkan Bey büyüğümüzdür. Her şeyi bizden iyi bilir.
Estağfurullah. Ben derim ki Abbas Bey öldüğüne göre hem Kadriye Hanım'ın hem de küçük gelinin ortada kalması yakışık almaz. Vakkas Bey'in ailenin büyüğü olarak kadınları toplayıp onları bakması icap eder.
Nasıl yani?
Yenge hanım, adetlerimize göre kardeşlerden birisi öldüğü zaman diğer kardeş onun karılarını alır. Vakkas Bey'in de rahmetlinin karılarını alması icap eder.
Ne diyorsunuz siz ya?
Terbiyesiz. Hay başlarım sizin adetlerinize de törenize de. Ay üstüme iyilik sağlık. Vakkas gerçekten çok sinirlendim. Gerçekten.
Ne diyorsunuz canım? Olur mu öyle şey?
Vay be baba be. Bir alana bir bedava vallahi. <laughs> Üç eşli holding sahibi. Manşetleri görür gibi oluyorum vallahi.
Sen de gülme orada zevzek zevzek. Kapat çeneni.
Vakkas. Ne diyor bunlar böyle? Hayır bakın sizin adınız ne bilmiyorum ama... siz ne söylediğinizin farkında mısınız? Siz kimsiniz? Terbiyenizi takının biraz. Niye böyle terbiyesizce konuşuyorsunuz? Allah Allah. Ne öyle kasaplık koyun mu veriyorsunuz? Ben bunları duymamış olayım. Vakkas, çok rica ediyorum toparlan kalkalım bir an önce. Bu zamanda söyledikleri şeylere bak. Ay yani beni düşürdüğün şu hale bak.
Amca, bence de sana yakışan iki kadını da alman olur. E ne de olsa töreler böyle emrediyor.
Hangi türlü oğlum?
Hani kardeşin on beş yaşındaki bir çocuğu alıp kuma getirirken düğününde sana halay çektiren töreler var ya, işte onlar. Sen sıkma canını amca. Ben ne anamı ne de o küçücük çocuğu büyüklerimizin emrettiği törelere kurban edecek değilim. Anamın ne kocaya ne de başka bir şeye ihtiyacı var. Ben varım.